Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mustafa Varank, Türkiye elektrikli araçlarda Avrupa'nın üretim üssü olma hedefine hızlı ilerleyecek dedi.
Motor sporlarının yükselen değeri elektrikli otomobil yarışları Dünya Kupası'nın bu seneki ikinci ayağı 20-22 Mayıs tarihlerinde İstanbul'da düzenlenecek. Bir Sanayi ve Teknoloji Bakanı hem de bir yarışsever olarak oldukça heyecanlı olduğumu belirtmek istiyorum. Otomotiv endüstrisindeki değişim ve dönüşüme paralel olarak, hatta TOGG sebebiyle belki dünyadan da daha erken bir şekilde ülkemizde elektrikli araçlara yönelik giderek artan bir ilgi oluştu. Türkiye elektrikli araçlarda Avrupa'nın üretim üssü olma hedefine hızla ilerliyor.
İstanbul Park'ta 20-22 Mayıs'ta düzenlenecek yarışmaya ilişkin Tersane İstanbul'da yapılan tanıtım toplantısında konuşan Bakan Varank, 21. yüzyılın elektrikli araçların yüzyılı olacağının altını çizdi. Dünyanın bir iklim kriziyle karşı karşıya kaldığını belirterek fosil yakıtlar tüketen otomotiv sanayisinde yakalanabilecek dönüşümün sağlayacağı faydalardan bahsetti.
Burada otomobil üretiminin ötesinde ülkemiz ve dünya adına dikkat çekmemiz gereken önemli hususlar var. Dünyada bir iklim kriziyle karşı karşıyayız. Küresel ısınmanın yıkıcı etkisini her geçen gün hayatımızda daha fazla hissediyoruz. Bununla mücadele etmenin yolu karbon salınımını azaltmaktan geçiyor. Temiz enerjiye dayanan, karbon salınımını yapmayan teknolojileri hayatımıza adapte etmek mecburiyetindeyiz. Otomotiv endüstrisinin mevcut hali tükettiği fosil yakıtlar sebebiyle dünyaya en fazla zarar veren sektörlerin başında geliyor. Sadece bu alanda tam bir dönüşüm yakalasak bile oluşacak çarpan etkisi ve tetiklenecek batarya teknolojileri gibi alanlarla dünyayı daha yaşanabilir bir hale getirebiliriz. İşte elektrikli otomobil yarışları Dünya Kupası gibi organizasyonlar kamuoyunda farkındalık oluşturmak, insanları dünyanın geleceği açısından bilinçlendirmek açısından önemli fırsatlar.